Arkadaşlar suyumuzu, magnumumuzu aldık. Magnum artı suya on buçuk lira ödedik. İyi mi kötü mü bilmiyorum. Ama muhtemelen Söğüt'te daha pahalıdır. Orada ibiklemesinler diye Bozburun'dan aldık geçtik. Burada da ibiklemişler olabilir. Onu da bilmiyorum artık. Az önce Söğüt tabelasını gördüm. Söğüt'e giriş yapmış bulunuyoruz şu an ama Söğüt böyle bir yer değil tabii ki. Bu işin bir de şuradan gördüğünüz arka tarafı var. Daha siz daha ne hiç görmediniz, hiçbir şey görmediniz daha. Daha bu ne ki Hüseyin kardeş. Aha. Aha, aha. Thank you, thank you. Merhaba abla. Aa, harbiden benim için mi durmuş lan? Aa. <laughs> Interesting. Abla fazla yüz göz olmayayım diye direkt sağa çekti. <clears throat> Güz günleri gibiyim. Hiç bahar yaşamadım. Ya sevmeyi bilmedim. Amına koyayım, biraz daha ortalı arabayı benim şeritten gel. Geçen geldiğimde de yani iki sene önce Selimiye buralar falan boştu. Yine aynı şekilde denk geldim. Kalabalıkken nasıl olur buralar bilmiyorum ama şu durumdayken tam gezilesi görülesi güzel yerler yani. Durun, dönüş yapacağız. Of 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 of. Yollara bak. Yani cennet koyuna gittim insan yok. Oraya gittim insan yok. Buraya gittim insan yok. Fevkaladenin fevki. Daha ne isteriz? Yani sakin. Kendi halimizde takıldık. Amına koyayım nasıl geliyorsun ya? Amına kodum çocuğu. Orospu çocuğu ya. Amına kodum bu büyük arabaların ama alayını sikmek lazım da. Amına koyduğum.